This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Banana Eats'ten kaç diye bir tane oyun oynuyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve oyuna geçelim. 200 oyun falan var. Bunlar ne? Bunlar ne bunlar? Kostüm mü? Ne bunlar? Kostüm. Ne güzel lan. Kod. Kod falan filan varmış. Başka çip yok. Ha, ama bizde bu var sadece ama. 200 para şunu mu alsak? Canım şunu almak istedi ya. Lan dur, onu alacaktım ya. Satın al. Vallahi oyuna girerken 200 para vermişti. Ben de bunu aldım yani artık. Güzele benziyor. Ne oldu? Ananı sikeyim. Ananı! Ne oluyor? Ne oluyor? İçeri girdi. Ananı sikeyim. Kaç. Ananı kaç, yarrağı yiyeceğiz. Saklan burada. Ananı sikeyim. Lan bu dolapları kırıyor amına koyayım. Kaç. Koş. Koş! Yarrağı yiyeceğiz yoksa koş. Ananı sikeyim ben. Ananı sikeyim, ne oluyor? Kaç. Kaç. Çok zormuş oğlum bu. Bu ne amına koyayım? Çürümüş muz mu yedik, ne oluyor? Ne amına koyayım, bunlar ölü banana mı ne bunlar? Ölü muzlar. Hepsi ölmüş amına koyayım. Ananı avradını, içeride bu.
Surprise, motherfucker.
Ananı sik. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, kaç. Ananı sikeyim, geliyor. Ananı sikeyim, geliyor, kaçın. Seni takip edeceğim. Sen pro'ya benziyorsun. Lütfen bana yardım et. Ne oldu? Oh, hayatta kaldık. Oğlum çok kötü bir göt korkusu var ya. Allah Allah. Ne oldu şimdi bize? 15 para mı verdi? Wow. En pahalısı ne? Çok nadir, çok nadir, çok nadir abicim bunlar. Çok nadir bunlar çünkü. Şuna bak amına koyayım. Dolaba ananı sikeyim. Çok iyi. Dolaba benzeyen muz. İnsanları böyle kandırabilirler lan.
Sıcak. Buna amına koyayım. Bu ne? Kek var. Acaba küçük pasta mı var? Küçük bir tane muz mu oluyor? Biz neden turşu oluyoruz amına koyayım? Turşu bir de en pahalısı. Ne oluyor yani turşu olunca? Çok saçma bir şey amına koyayım. Arkadaşlar gelin. Ben burada bir tane banana buldum. Makrom sayesinde yine tıkladım. Arkadaşlar geliyor. Yarrağı yeme ihtimalimiz var. Gelmesin de. Koş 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 koş. Gelecek orası bir. Aga internet kötü olanlar her türlü boku yedi bu arada. Ananı sikim geliyor ya lan bu. Allahu Ekber! Allah! Koş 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 koş. Oğlum bu ne amına koyayım? Gel gel gel. Arabam bahçe. Ananı sikeyim orada. Oğlum ben siktir. Ananı geliyor arkadaşlar, kaçın. <laughs> Gerizekalı öleceğim. Ya orospu çocuk. İzin vermiyor ya geçmemin piç kurusu. Hadi son cake'i de ben ekliyorum. Ekledik valla. Ne oldu şimdi? Ne yarrak değişti? Çek koydum. Ananı sikeyim. Kaçın lan.
Leşini sikeyim senin orospu çocuğu.
Tipini sik bu ne amına.
Tipine bak moruk ya.
Geliyor lan. Ananı sikeyim. Anne. <laughs> Az daha yiyordu bizi amına koydum. Burada olur. İzle. Ayda hayır. What the fuck? Nasıl görmedi amına koyayım? Kaçtı adam. Aha son oyuncu. Allah ekber geliyor. Lan gir gir gir. Amına koydum öldüm. Allah ekber. Gir gir. Abi kolaydı ya. Herkes kaçmış zaten ya. Lan ne biçim oynuyorsun artık. Banana eat. Aa. Ne oluyor lan kıpkırmızı? Ha, tamam. <laughs> Ben kıpkırmızı dedim amına koyayım. Ödüm koptu. Ne oluyor şimdi bunda? Muzların diyarı bura. Bana da versene unutmuşsun. Abicim şunu. Koş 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 koş. Ya bu kız iyi oynuyor ya. Ananı sikeyim orada. Aa, yardım et. Hii.
Ananı sikeyim. Ha, dur lan. Abicim bir dur amına koyayım ya. Al mal ya. Gerizekalı vuracağım şimdi tokadı. Gerizekalı. Koysana abicim. Ne oluyor lan? Bunu amına koyayım. Cadı mı yaşıyor burada? Burası buz diyarı değil mi? Bu ne? Kalkanım var lan ben. Ananı sikerim. Ya sikerim, bu ne ya? Yavşak geliyor yavşak. Orospu. Ananı sikim geliyor lan. Ananı sikeyim geliyor. Amına koyayım. Gözetliyor. Al şu pastayı al. Yarrağı yiyeceğiz şimdi ya. Ya yardım et. Helal. Koş koş. Ne? Ana. Allahu Ekber. Bu ne oğlum? Biz nereye geldik? Ananı sikeyim. Lan! Ananı sikeyim. Aha bu ne lan? Mutlu musun? Bu ne oğlum? Seviye 2 olduk. Oo. Ne oluyor bu? İşaret var. Ana! Ana! Şey de alabiliyoruz lan. Bir kere de muz alamadım ha. Ana muz oldu. <laughs> Ay çok mutlu oldum lan. Hadi bu bölümlük insanlar öldürelim. <laughs> CTRL'ye basınca muz bırakıyoruz.
Bu bir savaş ilanıdır.
Sağ gördüğünüz gibi. Neredesin? Sizi öldüreceğim. Geri döneceğim. Sadece bana bir dakika verin. Hadi gel buraya. Küçük şapşik öldü. Birinizi bile öldürdüm. Bana hemen gösterin onu. Yoksa başınız belaya girer. Aman. Bir dakika. Amına siktiklerim. Siz buradan geçiyorsanız ben de muz koyarım. Hadi diyorsa şimdi geçin lan. Tamam. Onlar oradan geçti kaydı. Ya sikerim ben böyle şey ama ha. Neredesin? Nerede olduğunu biliyorum.
Neredesin yavşak? Ananı sikeyim. Oğlum bu ne ya? Ya bu nerede? Bana koduklarım. Orospu çocukları bütün soruları çözüyorlar. Oğlum bak sakın ha. Öldürürüm lan sizi. Ananı sikeyim, bu ne oğlum? Allahu Ekber. Sakın ha, sakın sakın sakın. Ha, çıkmaz yola girdik geri zekalı. Aha aha, yakala yakala. Yakala yakala yakala. Allahu Ekber. Easy. Koş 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 koş. Burada bir ayak sesi duydum. Burada mı? Aha vallahi burada. Amına sikeyim. Amına sikeyim orası bir şey. Gel lan buraya. Gel. Sakın kaçma. Oğlum neredesiniz lan? Aa, kafayı yiyeceğim. Aman koymaya gidiyorum.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu ya orada. Yavşak kaçtı. Ya ama saklanıyor. Gel amına koyayım. Orospu çocuğu. Sikerim bana ne ya. Orospu çocuğu orada saklanıyor. Kendi takım arkadaşlarına yardım etmiyor hiç. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.
Easy go.